Simülasyon Türk'ten herkese merhaba. Bu videoda E T S ikinin yeni çıkan Dorse paketi modunu inceleyeceğiz. SiSL Trailer Pack, yani bir SiSL modu. Daha önce biliyorsunuz SiSL Mega Pack ile işte devasa aksesuarlar oyuna eklenmişti. Selçuk abinin yapmış olduğu. Birkaç aydır da Dorse paketi üzerine çalışıyordu. Hatta canlı yayınlardan birinde Edirne İstanbul arasına giderken gördüğü firmaları not aldığını belirtmişti. Yapmak istiyordu böyle bir paket çalışması. Şimdi e, Steam Atölye'de zaten paylaşıldı. Burada yüz seksenden fazla Avrupalı lojistik ve taşımacılık firmasının kaplamaları bulunuyor. Bu kaplamaları Selçuk abi sıfırdan tasarladı. Logosu olmayan logo, logo bile çizdi. Hani bütün bilgilerini gerçeğe göre yaptı. Renklerini, o şirketin kendi renklerini, adres bilgilerini falan, iletişim bilgilerini gerçeğe göre yaptı. Oyuna ekledi. Atölyeden abone olacağınız ilk mod bu. Bağımsız olarak oyuna ekleniyor Dorse paketi. Gerçek firmaların dorseleri geliyor. İlk mod bu. SiSL Trailer Pack. iki yüz elli megabayt boyutunda bir güncelleme ile yani oyuna ekleniyor. Normal bir paylaşım yok. Sadece Steam Atölye'de bulunuyor. Ondan sonra şöyle bir olay var. Var olan dorseleri değiştirmek isterseniz S C S Replacement e, eklentisi var. Bunu abone olduğunuzda, yüklediğinizde, aktifleştirdiğinizde bu da var olan e, firmaların dorselerini kaldırıyor. Bu firmaları ekliyor. Online işler, işlerde de çıkabiliyor arkadaşlar bunlar. Zaten hani dorse kaplamasının bir önemi yok online işlerde. Sadece dorse olsun, orijinal dorse olsun, çıkar, çıkartabiliyor onları. Bunu kurabiliyorsunuz. Ardından Schwarzmüller eklentisine uyumluluğu da var. Yani Schwarzmüller dorselerini de destekliyor. Oyunda bulunan tüm dorseleri destekliyor zaten. Schwarzmüller eklentisi varsa D L C olarak buna abone oluyorsunuz. Bunu otomatik olarak indirip oyun yöneticisinde, mod yöneticisinde aktifleştiriyorsunuz. Böyle üç tane mod. Şimdi bu modlar dediğimiz gibi gerçeğe göre yapıldı. E, performansı zora sokmuyor çünkü bazı dorse paketleri farklı bir yöntemle yapıldığı için performans açısından oyunda biraz trafikte dolaşırken sıkıntı yaratıyor. Ayrıca zaten yine söyledim, bu SiSL Trailer Pack ile gelen dorseler, kaplamalar trafikteki araçlara da geçiyor. Yani trafikte bunları görebiliyorsunuz. Birazdan oynayacağız, göreceksiniz. Şimdi e, biraz oynayalım. Bir olay daha var, onu da göstereceğim. Ya bu Türk modu ve e, önemli bir çalışma. O yüzden e, böyle ayrıntılı bir şekilde tanıtmak istiyoruz. Çünkü işinize yarayacak çok önemli noktaları var. Logitech G dokuz yüz yirmi kullanıyoruz arkadaşlar. Mercedes-Benz N G seksen özel modumuzu kullanacağız. on iki vites şanzıman var. E, manuel vites de çok güzel oluyor, onu söyleyelim. Hop, el freni.
Şimdi e, C, evet Chris diye bir firmanın e, dorsesini gördüğünüz trafikte dolaşmaya başladılar. Diğer dorseler de aynı şekilde. Başka bir dorse paketi modu yok veya harita modu yok. Promosu tabii ki de kullanabiliyorsunuz Promos'la ve Rus Map'le diğer harita modlarıyla ama e, ben şimdi orijinal haritada göstermek istiyorum çünkü karışmasın. Zaten az önce Rus Map'te Fiat Ducato kullanmıştık. <laughs> Lan kaldırımdan kaldırımdan yola atladım lan. Niye böyle oluyor derseniz şimdi vites değiştireceksiniz. Aktarma tuşu sizi böyle bir engelliyor, bir şey yapıyor. Eski araçlarda e, manuel vites daha güzel oluyor. Onu söyleyeyim. Yani bunu da kullanırken manuel vites geçişleri olsun falan çok harika. E, çıkardığı sesler de öyle. İkili ikili atıyorum. Sağda Carrefour var. Carrefour'a gireceğiz. Bu kaplamalar değişmiyor. Carrefour kaplamaları değişmiyor. Şirketlerin isimleri değişmiyor. Gerçek isimler gelmiyor ona. E, bu sadece bir dosya paketi, skin paketi. Türk firmaları da var içinde. Göreceksiniz. Evet, şimdi acil sözleşmede de çıkabiliyor. Ee, tabi evet, gördüğünüz gibi <laughs> acil sözleşmelerden alabiliyorsunuz. Serbest çalışta kolay olsun diye göstereyim. Şimdi Carrefour Schwarzmüller dosyası görüyorsunuz. Yine konteyner dosyası görüyorsunuz. Bunlar yenileniyor gördüğünüz gibi. Mesela buna geldiğimizde e, böyle bir şey çıkıyor. Burada diğer firmaların dosyalarını görmek istiyorsanız birazdan göstereceğim onu. Gerçek bir firmanın dosyası var orada şu an. Clement diyor. Evet, buraya alabiliriz bu iki. Bak gördüğünüz gibi Carrefour'un farklı e, dosyalardaki kaplamaları. Yine ek olarak bir dorse var. Schwarzmüller'i de alabilirsiniz. E, normal bir şey de alabilirsiniz. Bu kayar perdeli Carrefour dosyası. Bunu aldık tamam e, ama her firmada tabii ki de bunlar gerçeğe göre çıkıyor. O yüzden e, size şöyle gösterelim. Zaten dorse listesinde bunların hepsini görebiliyorsunuz. Mesela soğutuculu dorse diyor da bu tabii ki de bu başka bir dorse. Kayar perdeli dorsede bak deneyelim şimdi bak. Burada normalde orijinal firmaların adları var. Fakat burada değişiyor gördüğünüz gibi hep. D H L filan. Bunları görebiliyorsunuz. Böyle bu devam ediyor. Gerçek firmaların e, kaplamaları oyuna göre. Gerçekte eğer oyunda o firma varsa gerçek kaplaması da değişiyor. Gerçeğe uygun olarak. Ve bu pakette farklı firmalar yok. Yani şimdi burada Türk firmaları var. Evet. Ama o Türk firmaları arkadaşlar Avrupa'ya çıkan Türk firmaları. Eğer yani Türkiye'de taşımacılık yapıyorsa veya Avrupa'ya gitmiyorsa bu pakette yer almıyor.
Böyle e, bakalım. Sıfırdan tasarım ve hani güzel bir paket olduğu için e, insan e, biraz farklı bakıyor moda. Kodun böyle bir şey bak. Bu da Tesco Kipa. Scania'nın logosu da değişiyor. Yeni logoları kaplaması geliyor. Bunlar hep gerçek firmaların kaplamaları. Bütün e, şeyde çıkacak bunlar. Schwarzmüller'de de aynı şekilde. Soğutucu dosyada bak Schwarzmüller. Bunlar hep çıkıyor. Arya gerçek şeyi. Bu da gerçek. Egemen bak bu da Türk firmasıymış. Türk e, Türkiye haritası ve Avrupa haritası. Gittiği güzergahları koymuşlar. Arka tarafa baktığınızda yine bunlar net bir şekilde <laughs> Antalya'dan bak gördüğünüz gibi. Ee, görebiliyorsunuz. Yani harika bir paket. Türk firmaları L L S var, Gökbora var. Zaten yazmıştık. Türkon var konteyner olarak. Ee, Karınca Lojistik, Ekol. Ee, böyle bir sürü e, firmanın kaplaması var. Şimdi alırken e, istediğiniz bir firma varsa onun çıkmasını istiyorsanız şöyle bir olay var. Arkadaşlar. Şöyle duralım. Şimdi sayfaya gelin. Ben zaten burada hepsini anlattım. Michelin Funpack de var. Tabii onu seçmeniz gerekiyor benim göstereceğim yerden. Şimdi Radyo Tracker sitesi var biliyorsunuz zaten. Ee, burada bir dorse, özel dorse oluşturma sihirbazı var. Bu trafikte görünüyor bunlar. Şimdi e, burada dorse türü perde, kayar perdeli. Burada üç tane dorse seçebiliyorsunuz. E, biz mesela hangi dorseyi görmek istiyoruz? Buradaki firmaların adını görebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz zaten. Yine burada da yazıyor. Steam sayfasında da yazıyor zaten. Hatta şöyle işte göstereyim sizlere. L L S, Gökbora değil, Ekol, Ceva Lojistik, Omsan Lojistik. Bunlar trafikte dolaşabiliyor. Ee, ondan sonra diğer yabancı firmalar böyle Mars Lojistik'i gördünüz. Burada Türk firması var mı? Barsan görüyorsunuz. Diğer yabancı firmalar Orz Lojistik var görüyorsunuz. Kıta Lojistik var, Gökbora var. Ondan sonra başka Karınca Lojistik'i görüyorsunuz. Bazı kaplamalar sonra güncellendi, onu söyleyelim. Zaten Selçuk abi biliyorsunuz bu paketleri hep güncelleyecek. Hani o yüzden sağlam bir paket diyoruz. Türkon görüyorsunuz.
Daha önce pek çok böyle paket çıktı ama arkadaşlar işte kalıyor, güncellenmiyor filan. Şimdi biz ne çık- çıkmasını istiyoruz? Buradan seçebiliriz. Her dorse türünde farklı çıkacak. Ee, burada isimler var. Gökbora'yı görüyorsunuz bak. Intercombi, Karınca, Kıta filan öyle devam ediyor. Şimdi mesela bu dorse türünde alternatif olarak bize perdeli de tenteli dorsede Gökbora çıksın. Tamam, seçtik. Birden fazla seçebiliriz ama üç tane seçiyoruz en fazla. Bir soğutucu dorse mesela yüz tane seçtiğimizde başka bir türde dorse seçme hakkımız olmuyor. Onu söyleyelim. Ondan sonra burada Gökbora çıksın. Sonra Karınca çıksın. Mars çıksın. Platform dorsede şöyle. Tenteli bu. L L S çıksın. Karınca çıksın. Gökbora çıksın. Ondan sonra Kıta Lojistik çıksın. Omsan çıksın. Şöyle seçtik. Devam ediyoruz. Arya, Arya firması yine bu başka bir dorse, düz dorse görüyorsunuz. Gökbora, Ekol, ondan sonra Omsan, Scania, Skoda çıksın, Mars çıksın diyelim. Ondan sonra Türkon çıksın burada mesela sadece bu konteynerde. Yine bunda da Türkon çıksın. Bunda mesela bu önemli yani Arla çıkabilir, Downe çıkabilir. Ondan sonra bunda böyle çıkabilir hepsi. Tabi bak gördüğünüz gibi azalıyor. Schwarzmüller perdeli dorsesinde yine e, Radyo Tracker dorsesi var. Michelin dorsesi çıksın mesela. Karınca çıksın. Intercombi, Gökbora, Ekol, Oros çıksın mesela. Leman, L L S, Mars çıksın. Omsan çıksın. Böyle alternatif olarak orada seçebileceğiniz dorseler var. Yine aynı şekilde bunda da yapabiliyorsunuz. Gökbora, Mars, Tesco çıksın, U P S çıksın, Volvo çıksın. Sonra bu son zaten. Özelleştirme dosyası bu. Stil Megapack'te de vardı böyle aksesuarların kaplamasını değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde bunda da bir dosya oluşturuyor bu sistem. Çünkü Selçuk abi yazılımcı olduğu için bu tür ayrıntıları yapabiliyor. O yüzden onun için hani böyle şeyler zor olmasa gerek diyeceğiz. Tabii ki de zor ama diğer mod yapımcılarında böyle çözümleri göremezsin ya da başka çözümleri mod yaparken göremezsin. Selçuk abi o modları biraz da işte yapımcı gibi yapıyor. Yapımcının belirlediği işte optimizasyon olsun, performans gibi konuları dikkate alarak yapıyor. Şöyle oluşturduğumuzda bize bir SiSL isimli bir dosya veriyor. İniyor bu. Ondan sonra bunu e, hop şöyle mod klasörüne atacaksınız. Bak burada başka dosyalar da var. Ya bende dosya türleri biraz e, farklı olduğu için uzantılı olanı gelmiyor. Şöyle bir dakika, kaçtı, nereye gitti o? Ha, şurada dosya olarak. Ya ben burada S C S yapacağım şimdi. Sonu iki yapacağım bunu mesela. Başka dosyalar da var. Mesela böyle yaptım. Tamam.
S C S dosyası zaten bu. Açtığınızda içini WinRAR'la açarsanız. Bak yine oldu zaten öyle. E, def mef görüyorsunuz hepsini. Tamam. Yaptık. Bunu yükledik. Şimdi profilden onu aktifleştirelim. Daha önce yüklediğim dosyalar, e, özelleşme dosyaları sırasıyla burada listeleniyor. Bunu aktifleştirdik mesela şimdi. Seçtiğim dorseler e, oyunda çıkacak. Evet, enter diyelim. Alternatif seçtiğim dosyalar. Alternatif olarak seçtiğimiz firmalar burada çıktı gördüğünüz gibi. Normalde bunlar yine çıkıyor ama alacağınız yere göre değişiyor yani gerçekte olduğu gibi. O yüzden e, eğer tabii Türk firmalarını taşımak istiyorsanız, eğer aldığınız yükte mesela gerçekçi olmasını istiyorsanız, mesela ben şimdi misal diyelim işte Oroz'da çalışıyoruz veya Ekol'e çalışıyoruz. Eğer gittiğim yerden Ekol'ün dorsesini alacağım veya Gökbora'nın, Oroz'un, işte L L S'nin, Karınca'nın, Kıta'nın, Omsa'nın dorsesini alacağım. Böylece kişisel dorse havası gibi bir şey olabiliyor. Bu dorse seçim sistemi şöyle. Yani yüz tane en fazla burada gösterebildiği için Selçuk abi bu sistemi hazırlamış, sihirbaz sistemini. Şimdi mesela alalım bir tane. Şunu alalım mesela. Şunu aldık. Diğerleri değişiyor zaten. Haydi bakalım. Konteyner dosyası. on mesela Türkon yapabilirdik. İş alırken zaten orada gösterecek bize. Biraz uyumsuz oldu ama kusura bakmayın. <laughs> Benim aracım bu. Dorse benim değil abicim yani. Dorse benim olsa tamam. Değil mi? Dorse bizim olsa. Şöyle bir yolu uzattık ama neyse. Mesela buradan tekrar şunun Türkon'u göstermek istedim de o yüzden. Zaten bu ayrıntıları göstermeye çalışırken zaman geçiyor. Tabii ki de bu mod multiplayer'de çalışmıyor arkadaşlar. Multiplayer'de hangi mod çalışıyor ki bu çalışacak yani. Yine aynı soruları soranlar var da yani.
El Stobar'da gördüğünüz, bak diğer firmaları gördünüz. Onlar öyle. Ya bu araçta ayna açıları geride. Ben de biraz öne çektim.
Bu araçta biliyorsunuz pedal animasyonu var. Emre bana vites animasyonu yapacaktı ama hala yapmadı ya.
<laughs> Dengemi kaybettim. Sallıyor da.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. SiSL Trailer Pack'e abone olabilirsiniz, oylayabilirsiniz, favoriler ekleyebilirsiniz. E, Türk modunun e, daha üst sıralara yükselmesine yardımcı olabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz SiSL Megapack şu an yüz binden fazla abonesi olan bir mod ve en çok aboneye sahip olan mod Steam Atölye'de. Bunun da abone artışı e, yavaş yavaş yükselecektir. Bizim yakıt almamız gerekiyor da ileriden alırız o zaman. Hoşça kalın, görüşmek üzere.